Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? Hüseyin Avni siyah gözlüklerinin buğusunu ceketinin kolu ile sildi, paltosunun yakasını indirdi. Sildi yüklem. Kim sildi? Hüseyin Avni benim öznem. Evet, indirdi yüklem. Kim indirdi? Hüseyin Avni. Arkadaşlar sildi ve indirdi birer yüklem, aynı zamanda birer cümle. Bu cümleler birbirine virgülle bağlandığı için sıralı cümle. Öznem ortak kullanıldığı için her iki yüklem içinde öznesi ortak sıralı cümle olduğunu söyleyebiliriz. C şıkkını bu yüzden eliyoruz. Devam ediyoruz. Şapkasını çıkardı. Gördüğünüz gibi herhangi bir fiilimsi yok. Tek yüklemden oluştuğu için bunun da basit bir cümle olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda şapkasını çıkardı derken anlamca olumlu çıkarmak eylemi gerçekleşti ve yüklem sonda olduğu için kurallı bir cümle olduğunu da söyleyebiliriz. Bu yüzden E şıkkını da eliyoruz. Devam edelim. Adam akıllı, seyrekleşmiş olan beyaz saçları kafasının çatlak ve lekeli derisine yapışmıştı. Burada arkadaşlar mış mış sıfat fiil, en an sıfat fiil. Tek yüklemi var mı? Evet. Tek yüklem varsa ve cümlenin içerisinde fiilimsiler varsa girişik birleşik cümledir. Yani burada birleşik cümleden de bahsedebiliriz. Cevabımız Adana şıkkı ama sağlamasını yapalım. Oturduğu alçak aralıklı yerli hasır sandalyede rahatladıktan sonra başını saza çevirerek gülümsedi. Yine bakın birleşik cümle. Bu sırada uzun seyrek dişleri donuk pembe diş etleriyle beraber dışarı fırlıyor. Dudaklarının kenarından tükürükler sızıyordu. Yine bir sıralı cümle olduğunu görüyorsunuz ama bağlı cümle yok. Cevabımız Adana şıkkı olacak. Aşağıdakilerden hangisi yükleminin türü bakımından bu kasabanın en tenha günü pazartesidir cümlesiyle aynı değildir? Pazartesi burada isim, dırdır ek eylem ekini alarak yüklem olmuştur. O halde yüklemin türü nedir? İsimdir canlar. Hangisi diyor? Bunlardan biri değil. İnsanın ömrünü uzatan şey ağız dolusu kahkaha atmaktır. Atmak, buradaki mekmak isim fiildir arkadaşlar ve isim fiiller yüklem olduğunda o cümle bizim için artık isim cümlesi olacaktır. Yani Adana şıkkına eliyoruz. Kitaplığındaki her kitabın tozunu alıp özenle yerine koyardı. Koymak olarak baktığınızda bunun fiil olduğunu ve cümlenin fiil cümlesi olduğunu söyleyebilirsiniz. Cevabımız B şıkkı. Büyük başarılar elde etmek için gereken şey yılmadan çabalamaktır. Çabalamak bu şekilde mekmak yazılıysa isim fiildir. İsim fiilin yüklem olduğu cümlelerde cümle artık isim cümlesidir. Bu yüzden bunu da eliyoruz. Bu sırrı bir ömür saklamak kim bilir ne kadar zordur. Zor isimdir. Ek eylem ekini alarak yüklem olmuştur. Yani yüklemim yine isim, bunu da eliyoruz. Dosyanın üzerindeki el yazısının sahibi kesinlikle onun kardeşiydi. Onun kardeşi ifadesi belirtili isim tamlamasıdır ve isim soyludur. Yani isimdir. D diye kelime ekini alarak yüklem oldu. Dediğim gibi cevabımız B şıkkı.
Aşağıdakilerden hangisi yüklemine göre isim, ögelerinin dizilişine göre devrik bir cümledir? Öykülerinde bireyin toplumdaki yaşam biçimleri üzerinde durdu. Hem kurallı hem de fiil cümlesidir. Bu yüzden Adana şıkkını eliyoruz. Çağımızın en önemli sorunlarından biridir iklim değişikliği. Çağımızın en önemli sorunlarından biri ifadesi arkadaşlar belirtili bir isim tamlamasıdır. Daha doğrusu zincirleme bir isim tamlamasıdır ve bu isim tamlamasıdır bir ek eylem ekini alarak arkadaşlar ne oldu? Yüklem oldu. İsim soylu mudur? Evet, isim. Peki devrik mi? Yüklem başta olduğu için devrik. Bu yüzden cevabımız B şıkkı. Leonardo da Vinci'nin insan vücuduna ilgisinin temelini figür eskizleri için yaptığı incelemeler oluşturur. Oluşturmak fiil ve sonda olduğu için kurallı, bu yüzden bunu da eliyoruz. Anılarını yazacak kişi karşılaştığı sıkıntıları göze almış demektir. Gördüğünüz gibi arkadaşlar demek. Buradaki mek mak isim fiildir. İsim fiil olduğu için bu cümle bizim için isim cümlesidir fakat yüklem sonda olduğu için devrik değil kurallıdır. Bu yüzden bunu da eliyoruz. Ancak yitirdiğimizde anlarız sağlığın bize verilmiş kıymetli bir hediye olduğunu, bize verilmiş kıymetli bir hediye olduğunu ancak yitirdiğimizde anlarız. Anlarız burada devrik olabilir ama fiil cümlesi olduğu için eliyoruz. Cevabımız B şıkkı. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci ve ikinci cümle yapıcı özdeştir. Kahvenin kapısı aralanarak içeri sekiz on yaşlarında bir kız başı uzandı. E, aralanarak ifadesinde gördüğünüz gibi bir zarf fiil eki var. Ve zarf fiil olduğu için bu cümle yapısı bakımından birleşik bir cümledir. Devam ediyoruz arkadaşlar. Kıvırcık saçları ıslak bir pösteki gibi ensesine yapışmıştı. Bu cümlede fiilimsi yok ve tek yüklem var. Bu yüzden bu cümle yapısı bakımından basittir. Bu şekliyle baktığımızda Adana şıkkının yanlış olduğunu söyleyebiliriz. İkinci ve dördüncü cümleler yüklemin türüne göre özdeştir. Kıvırcık saçları ıslak bir pösteki gibi ensesine yapışmıştı. Yapışmak fiil olduğu için ikinci cümlenin fiil cümlesi olduğunu söyleyebiliriz. Dörde bakıyoruz bir de. Hamdi tek tük evlerine yollanmaya başlayan müşterilerin arasından sıyrılarak Hüseyin Avni'nin yanına geldi. Gelmek burada yine fiil olduğu için ikisi beraber yüklemin türüne göre özdeş. İkisi de fiil cümlesi, bu da doğru. Üçüncü cümle birleşik bir cümledir. Bakıyoruz arkadaşlar. Gözleriyle şaşkın ve kararsız etrafı süzdükten sonra oralarda dolaşan Hamdi'yi çağırıp bir şeyler söyledi. Gördüğünüz gibi cümlede fiilimsiler var. Fiilimsi olduğu için girişik birleşik bir cümle, yani birleşik yapılı olduğunu da söyleyebiliriz. Devrik cümle yoktur demiş arkadaşlar. Baktığımda bütün cümlelerin yüklemleri sonda olduğu için devrik cümle yok. Bu da doğru. Numaralanmış cümlelerin hepsi anlamca olumlu fiil cümleleridir. Dedi, ondan sonra geldi, söyledi, uzandı, yapışmıştı, söyledi. Gördüğünüz gibi hepsi fiil ve olumlu cümleler. Bu da doğru. Dediğim gibi cevabımız Adana şıkkı olur.
Okurda yamaçtan aşağı akan bir nehir izlenimi uyandırıyorsa başarılıdır bir hikaye. Cümlesinin özellikleri aşağıdakilerden hangisidir? Evet, okurda yamaçtan aşağı akan fiilimsi gördük mü? Gördük. O halde biz bu cümlenin yapısı bakımından birleşik bir cümle olduğunu söyleyebiliriz. Peki yüklemim ortada mı? Ortada. O halde biz bunun e, devrik bir cümle olduğunu söyleyebiliriz yüklemin yerine göre. Başarılıdır, başarılı değildir falan demiyor arkadaşlar. Olumlu mudur? Tabii ki anlamına göre olumlu bir cümle olduğunu da söyleyebiliriz. Başarılı ifadesi isim midir? Evet, yüklemin türüne göre isim cümlesi olduğunu da söyleyebiliriz. Ortaya böyle bir tablo çıktı. Yani cevabımız Edirne şıkkı olur. Aşağıdaki cümlelerden hangisi yüklemin yerine göre ötekilerden farklıdır? Özenerek planlamış doğum günü partisinin her ayrıntısını özenerek planlamış. Yüklemim gördüğünüz gibi ortada olduğu için evet yüklemin yerine göre devrik bir cümle olduğunu söyleyebiliriz. Ne yazık ki çok geç fark ettim olan biteni. Fark ettim burada yüklem, yüklem ortada olduğu için yine devrik bir cümledir. Ağacın dalındaki kirazlara bakıp umutla gülümsedi. Gülümsemek burada yüklemim. Yüklem gördüğünüz gibi sonda olduğu için arkadaşlar yüklemine göre kurallı bir cümle. Postacı bıraktı bu zarfı sabah daha sen uyanmadan bıraktı ifadesi yüklemdir ve yüklemim ortada olduğu için devrik bir cümle. Ne korkunçtu gece yarısı bir kabustan ter içinde uyanmak. Korkunçtu ifadesi yüklem ve yüklemim ortada olduğu için cümlem devrik bir cümle. Bu şekliyle baktığımızda cevabımız C şıkkı olur. Aşağıdakilerden hangisi yapısı yönüyle bu cümleyle özdeştir? Oyunlardan filmlere kadar pek çok farklı amaç için kullanabileceğiniz üç boyutlu dünyalar yaratmaya yönelik Unreal Engine dört adlı grafik motoru geçtiğimiz ay şirketin aldığı bir kararla tamamen ücretsiz olarak kullanıcılara sunulmaya başlandı. Tek yüklemi var arkadaşlar ve cümlenin içerisinde gördüğünüz gibi fiilimsiler var. Gerçi tek fiilimsi olması da yeterli. Niçin? Gördüğünüz gibi arkadaşlar girişik birleşik cümle olabilmesi için. O zaman aşağıda biz ne arayacağız? Girişik birleşik cümle arayacağız. Şöyle bakıyoruz. Bilginin peşinden koşmalıyız ama sahte bilgiden de korunmayı bilmeliyiz. Koşmalıyız, bilmeliyiz. İki tane yüklem birbirine ama bağlacıyla bağlandığı için bu benim için bağlı bir cümledir. Bunu eliyoruz. Bilgi insanı güçlendirir, evreni bütün yönleriyle idrak etmesine yardımcı olur derken iki tane yüklemin birbirine virgülle bağlandığı için bu da benim için sıralı bir cümledir. Bunu da eledik. Bilimin olanaklarından olabildiğince yararlanmak hayatımızı kolaylaştıracaktır derken buradaki mek, mak bizim için bir isim fiildir arkadaşlar. Tek yüklemim var ve cümlemde fiilimsi olduğu için bu benim için girişik birleşik cümledir. Tek fiilimsi olması zaten benim için yeterli.
Bilim ön yargıdan, tutuculuktan ve inattan uzak yaklaşımla yapılabilir derken gördüğünüz gibi tek yüklemim var ve fiilimsi olmadığı için bu cümle yapısı bakımından basit bir cümledir. Bunu da eliyoruz. Herkes bilim insanı olamaz fakat bilimin sunduğu olanaklardan yararlanabilir derken olamaz ve yararlanabilir birer yüklem fakat bağlacı geldiği için yine bağlı bir cümle olduğunu söyleyebiliriz. Dediğim gibi cevabımız C şıkkı olacaktır. Aşağıdakilerden hangisi olumsuz bir isim cümlesidir? Bakıyoruz arkadaşlar. Şiirden anlamadığı sözlerinden ve tavırlarından belli oluyor. Olmak zaten fiil olduğu için bunu eleyebiliriz gönül rahatlığıyla ve devam ediyoruz. Ne kendine özgü bir yaklaşımı ne de farklı bir üslubu var. Ne ne olumsuzluk bildiren bir e, bağlaçtır arkadaşlar. Kendine özgü bir yaklaşımı da yok, farklı bir üslubu da yok demek istiyor. Dolayısıyla anlama baktığımızda anlamın olumsuz olduğunu söyleyebiliriz. Buradaki var isim mi? Evet, varmak, ulaşmak anlamında değil, isimdir ve cümlenin anlamı olumsuz olduğu için cevabımız B şıkkı. Kendisiyle ilgili sözlerinde gerçeğe aykırı taraflar yok değil. Yani şunu söylemek istiyor. Gerçeğe aykırı taraflar var. Anlama baktığımızda anlam olumlu. Bu yüzden bunu da eliyoruz. Niye böyle davrandığını, bizi neden üzdüğünü bir türlü anlamıyorum. Anlamak zaten fiil olduğu için bu cümleyi de eliyoruz. Artık teferruattan çıkıp konunun can alıcı yönlerine değinmemiz gerekmez mi? Gerekmek de fiil olduğu için bunu da eliyoruz. Dediğim gibi cevabımız B şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi yüklemin yeri bakımından bu cümleyle özdeştir? Şiiri gönülle duyumsamak gerekir, akıl mengenesinde ezmek değil. Gerekir yüklem, ne gerekir? Şiiri gönülle duyumsamak. Özne gördüğünüz gibi yüklemim ortada arkadaşlar. Yüklem ortada olduğu için devrik bir cümle olduğunu söyleyebiliriz. Zoraki bir gülümsemeyi ablak yüzüne yayarak yavaş yavaş konuşuyordu. Yüklemim sonda olduğu için kurallı bir cümledir. Bunu eliyoruz. Sözlerindeki kesiklikler bu derin meselenin anlaşılmasını zorlaştırıyordu. Yüklem sonda olduğu için kurallı. Bütün yaşamını dürüstlük çerçevesinde geçirmek için çabalıyordu derken yüklem gördüğünüz gibi yine sonda olduğu için kurallı. Samimi bir üzüntünün, kederin izleri vardı mahzun gözlerinde. Vardı burada yüklem ve yüklem ortada olduğu için devrik bir cümle olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Cevabımız bu yüzden Denizli şıkkı. Her ne kadar zayıf ve çelimsiz görünse de oldukça güçlü bir çocuktu. Yüklemim gördüğünüz gibi yine sonda olduğu için kurallı. Dediğim gibi cevabımız Denizli şıkkı. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır? Birinci cümle yükleminin türüne göre isim cümlesidir. Yazardan okura uzanan ve sözcüklerden oluşan görünmez bir merdiven vardır. Buradaki var ulaşmak anlamında değil, var mevcut anlamında kullanılan bir isimdir ve yüklemde yer aldığı için cümlem isim cümlesidir. Adana şıkkını eliyoruz.
İkinci cümle yapısına göre sıralı bir cümledir. Okur bu merdivenden geçerek yazara ulaşır, onun dünyasını anlar. Ulaşır bir yüklem, anlar bir yüklem. Bu iki yüklem arasında virgül geldiği için cümle yapısı bakımından sıralı olmuş olur. Dolayısıyla B şıkkı da doğru ve devam ediyoruz. Üçüncü cümle kurallı bir fiil cümlesidir. Yazar da aynı merdivenden geçerek sözcüklerle okurun yüreğine dokunmayı başarır. Başarmak fiil sonda mıdır? Tabii ki o halde kurallı ve fiil cümlesidir. C şıkkı da doğru. Dördüncü cümle öge ortaklığı vardır dördüncü cümlede diyor. Bakıyoruz arkadaşlar. Okur ile yazar buluştukları metinde yürek diliyle konuşup anlaşır. O noktada bir dostluk başlar. Başlar yüklem. Ne başlar? Bir dostluk özne. Nerede? O noktada dolaylı tümleç. Anlaşır yüklem. Kim anlaşır? Okur ile yazar. Nerede? Buluştukları metinde dolaylı tümleç. Neyle? Yürek diliyle konuşup. Arkadaşlar gördüğünüz gibi herhangi bir öge ortaklığı yok. Bu yüzden cevabımız Denizli şıkkı. Beşinci cümle tek yüklemli bir cümledir diyor arkadaşlar. Bakıyoruz. Bu dostluk okurun zihninde yepyeni anlam pencereleri açar. Tek yüklem var. Bu da doğru. Dediğim gibi cevabımız Denizli şıkkı olacak. Bu parçadan numaralanmış cümlelerden hangisi yapısı bakımından diğerlerinden farklıdır? Yapısı bakımından cümle diyorsa basit mi, birleşik mi, bağlı mı, sıralı mı olduğuna bakmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakıyoruz. Geleceğe yön veren en önemli araçlardan biri olan kodlama, bugün gelinen noktada yabancı dil öğrenmek kadar gerekli ve önemli bir unsurdur. Tek yüklemim var arkadaşlar ve cümlemde fiilimsiler olduğu için birinci cümle yapısı bakımından birleşik bir cümledir. Ve devam ediyoruz. Bilişimin etkisini giderek artırdığı günümüzde kodlama öğrenmenin gerekliliği de giderek artmaktadır. Yine fiilimsiler var ve cümlemde fiilimsi olduğu için yapısı bakımından birleşik cümle olduğunu söyleyebiliriz. Teknoloji çağı olarak da adlandırılan yirmi birinci yüzyılda bir şeyler üretebilmek adına kodlama öğrenmeye küçük yaşlarda başlamak, gelecekte gerek iş imkanları gerekse ekonomiye katkı anlamında çeşitli avantajlar sağlayabilecektir. Yine gördüğünüz gibi başlamak derken, yine öğrenmeye derken fiilimsiler görüyorsunuz. Üçüncü cümlenin de yapısı bakımından birleşik bir cümle olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. Kodlama, yaşadığımız dönemin dijitalleşmesi sürecinde etrafımızda olup biteni anlamak adına önemli bir alandır. Fiilimsiler var. Cümlem yapısı bakımından birleşik. Devam ediyoruz. Bu avantajları nedeniyle kodlamayı özellikle gençlere öğretmeli. Onların yeni açılımlarla yol bulmalarına katkıda bulunmalıyız. Öğretmeli bir yüklem, bulunmalıyız bir yüklem. İki yüklem birbirine virgülle bağlandığı için ben buna sıralı cümle derim yapısı bakımından. Bu yüzden cevabımız Edirne şıkkı olacaktır.
Aşağıdaki cümlelerden hangisi kurallı birleşik bir isim cümlesidir? Ben sanatı ve edebiyatı insan varlığının en kutsal yaratılışlarından sayarım. Saymak fiil olduğu için bunu direkt ne yapıyoruz? Eliyoruz. Bana bu satırları yazdıran yaratıcılığa duyduğum inançtan başka bir şey değildir. Başka bir şey değildir ifadesi gördüğünüz gibi yüklem arkadaşlar. Ee, bunun bir isim cümlesi olduğunu söyleyebiliriz. Değil edatı biliyorsunuz ki kendisinden önce gelen sözcük ya da sözcük gruplarıyla bitiştirilir. Bu yüzden bunun isim soylu bir sözcük olduğunu ve isim soylu sözcüklerin ise isim cümlesi oluşturduğunu söyleyebiliriz. Bu yüzden cevabımız B. Yüklemim sonda mıdır? Evet. Bu yüzden de kurallı. Yaratıcılık ve tahayyül insanın eşsiz özelliklerinin en önde gelenleridir arkadaşlar diyor. Gördüğünüz gibi yine ne söyleyebiliriz burada? Bir kurallıdır. Kurallı bir isim cümlesi olduğunu söyleyebiliriz. Fakat birleşik cümle değildir. Bu yüzden bunu eliyoruz. Olumsuz bakışı bir kenara atıp sanat yapıtlarındaki güzellikler aranmalıdır derken aranmak zaten fiil. Bu yüzden bunu da eliyoruz. Herkes kendinden daha iyi olana büyük saygıyla yaklaşmayı bilmeli. Bilmek fiil olduğu için bunu da eliyoruz. Dediğim gibi cevabımız Bursa şıkkı olacaktır.